Kala gibi dik başın bulutlarla yarışsın. Dalga dalga saçların rüzgarlara karışsın. Adını nakşedelim eski kadim surlara. Sesini haykıralım asırdan asırlara. Savletinden titresin yeniden doğu batı ve kurulsun ebedi Allah'ın saltanatı. Ufukları kaplasın bayraklarımız al al, göklere zaferini çizsin vahşi bir kartal. Kahramanlar büyüsün masalda dev misali, eğilsin öpsün gökler canım nazlı hilali. Ordularım yeniden Tuna'ya akın etsin, bir yıldırım çıksın da uzağı yakın etsin. Selam dursun karşında bütün şerefler, şanlar. Namını tebcil etsin yıldızlar, kehkeşanlar. İçimde hiç sönmeyen bir fetih sevdası var. Yavuz gibi diyorum, bir dünya insana dar. Bir seda duymak için sahralara düşmeyim. Helal olsun bu yolda varım yoğum her şeyim. Volkan gibi lav atmış, ne susmuş ne sönmüşüm. Ben fikir uğruna çılgınlara dönmüşüm. Bir deha bekliyoruz, gençliğe mihrap olsun. Ruhları tutuşturan bir ateş mihrak olsun. Sinesinde birleşsin sağa sola sapanlar. Kahrolsun hak dururken yabancıya tapanlar.